Anlatmaya başlayayım da. Şimdi çocuklar, niye erkekleri almadım? Bu kızlar arasında yapılan bir gelenek. Hıdırellez aslında bizde <laughs> çömlek yok. Onun yerine sürahimiz var. Bir gün, bir akşam öncesinden çömlek hazırlanıyor. Çömleğin içerisine su dolduruluyor ve kızlar bizim yaptığımız gibi kişisel eşyalarını buraya atıyorlar ve çömleğin ağzını kapatıyorlar. Hıdırellez günü de bu çömleği açıyorlar ve şurada manilerimiz var. Birazdan okuyacağız. Şimdi bir mani çekeceğiz ve maniyi okuyacağız. Ekstradan şuradan da bir şey çekeceğiz. Eşya çekeceğiz. Çektiğimiz eşya ve okuduğumuz mani eşyanın sahibine gidecek ve kızlar bunu aslında şey için yaparlarmış çocuklar. Sevdiklerine kavuşmak için yaparlarmış. Yani aslında kimi seviyorlarsa ona kavuşacaklarını düşünürlermiş. Aslında maniler bunları anlatır. Keyifli bir etkinliktir. Biz bu yörede mani açma etkinliği deniyor. Başka yörelerde ise çok değişik isimleri var. Şurada güllerimiz var. Normalde kızlar yakalarına gül takarlar. İkincisi, bakayım şu şekilde görünüyor değil mi? Çok mu yaklaştık?
Biraz daha şöyle.
Ha.
Tamam hocam.
Eğer sabahleyin uyanıldığında kişi beyaz kelebek görürse o kişinin yıl boyunca uğurlu olacağına inanmışlar. Gerçeğini getiremedim ama kolyesini getirdim. Bu var.
Herkes güzel baksın.
Bir ikincisi dışarıda yağmur yağıyor. Eğer dışarıda o gün yağmur yağıyorsa yıl boyunca bolluk bereket getireceğine inanılırmış. Bir de siz bilmiyorsunuz Tezcan Hocam. Biz dün bazı öğrencilerle gül ağacına dilek gömme etkinliği yaptık. Onların fotoğrafları var, paylaşacağız. Şimdi çocuklar, o güllere gömme işini yapanlar bugün gün batmadan o dilekleri çıkarmaları gerekiyor. Ve fırsatınız, eğer imkanınız varsa denize atacaksınız. İmkanınız yoksa havaya karıştırırsınız. O gider zaten. O şekilde kişilerin dileklerine kavuşacağına inanılmış. Bu normalde parayla yapılıyor. Parayla beraber gömüyorsunuz veya gül dalına asıyorsunuz. O parayı hiç harcamadan bir yıl boyunca saklıyorsunuz normalde. Biz onu yapmadık. Biz sadece gömme etkinliğini yaptık. O zaman manilerimize başlayabiliriz.
Raftan aldım makası, açtım gömlek yakası, bizim evden görünür sevdiğimin odası.
Evet, çekelim hemen. Ben gözümü kapatıp çekeceğim. Bakayım kiminki çıkacak. Aha, Tezcan Hoca'nınki çıktı.
Evet, 7 tane daha var.
Su başında su tası, gümüştendir kurnası, bugün dilek tutanın kabul olur duası.
Tezcan Hanım'a manisini verdim mi hocam? Manisi onda kalıyor. Evet. Kimin de?
Bu da senin.
Manini alabilirsin.
Değirmen üstü çiçek, ocak getirin biçek, ben yarimi tanırım, orta boylu bir çiçek.
Hemen çekelim kiminki çıkacak. Evet.
Ana ben derviş oldum, bir sevdaya düş oldum, eller seher uykuda, ben pervane kuş oldum.
Şu en üsttekini alayım, boncuğu. Bu kimin de?
Çekmecenin kilidi, üstünde güller bürüdü, sen orada ben burada, olan ömrüm çürüdü.
Kiminki geldi?
Mani. Dağ yeşil, dallar yeşil, uyandılar bayrama, her gönül şen, bir benim bahtım kara.
Oo, bahtı kara biri geliyor. Kimmiş acaba? İki tane kalmış zaten. Bir boncuğumuz daha geldi.
Mani.
Herhalde bir tane kaldı. <laughs>
Bir tane daha var sanki. Parayı astım dala, yari sordum sağa sola, bugün Hıdırellez'dir, hepimize mübarek ola.
İki tane var. Anam hep ıslattık sıraları. Hep ıslattım sıraları ama yapacak bir şey yok. Onu ben kurularım. Alamıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum.
Biz direkt adını söyleyelim.
Evet. Bir tane geldi. Ebru'nun mu?
Hayır.
Yok, kimin? Ela'nın.
Bir tane kaldı. Gökten zembil iniyor, fırıl fırıl dönüyor. O benim kısmetimdir, yine bana geliyor.
Evet.
Boncuk kaldı.
O boncuğu da alamıyorum.
Şurada, şurada.
Şurada mı? Evet. Kim kaldı? Neyse artık bir 30 sene sonra. Evet, manilerimiz bitti. Arkadaşlarınızı alkışlayın. Öğretmenlerinize de teşekkür edelim.
Şimdi çocuklar, ilginç bir şey daha anlatayım. Dinleyin beni. Dün bir gezideydim. Dün bir gezideydim. Bunu grubunuza atarım hocam, size de atarım. Bir halıya rast geldim Tirebolu'da. Biz normalde halıya baktık geçtik sadece antikadır diye. Tabii bunun Hıdırellez'le alakası yok da şu anda biz bir böyle eş bulma manisi yaptığımız için orada ilginç gelmişti. Halıyı aslında bir adam dokuyor. Asker bu. O dönemde işte sevdiğine kavuşamam olayları falan var. Halının en alt katında kendi ismini dokuyor. Orta katında sevdiğinin ismi, en üst katında çocuklarının ismi.